bin beş yüz otuz yedide büyük bir Osmanlı donanmasını komuta eden Barbaros Hayreddin Paşa, Ege ve Yunan denizlerinde bulunan Siros, Agina, Los, Paros, Tinos ve Kerpe'yi alarak Nakşe Dükalığı'nı Osmanlı topraklarına kattı. Daha sonra yine Venediklilerin elinde bulunan Korfu Adası'nı kuşatma altına aldı. Bu tehdit üzerine Papa üçüncü Paulus Şubat bin beş yüz otuz sekizde Barbaros Hayreddin Paşa'yı durdurmak için İspanyol İmparatorluğu, Venedik Cumhuriyeti, Ceneviz Cumhuriyeti, Papalık Devleti ve Malta Şövalyeleri kuvvetlerinden Kutsal İttifak adını verdiği bir Haçlı donanması oluşturmayı başardı. Donanmanın başına da Avrupa'nın en büyük denizcisi olan Andrea Doria geçirildi. Haçlı donanmasının Korfu Adası'nda toplanması kararlaştırıldı. Haberler Barbaros Hayreddin Paşa'ya geldiğinde Turgut Reis'i yirmi gemiyle bir keşif hareketine gönderdi. Bu sırada Haçlı gemileri Korfu Adası etrafında toplanıyordu. Barbaros Hayreddin Paşa Osmanlı'nın tüm deniz gücünü toplayarak Preveze'ye doğru harekete geçti. Bu sırada Haçlı donanmasının Korfu Adası etrafında üç yüz harp gemisi, üç yüz nakliye gemisi olmak üzere toplamda altı yüz parça gemisi bulunuyordu. Dünya tarihinde ilk kez böyle büyük bir donanma kurulmuştu. Bu sırada Barbaros Hayreddin Paşa donanmasını Arta Körfezi'nin içine yerleştirmiş komutanlarıyla istişare etmekteydi. Komutanlarının ekseri görüşü Haçlılar gidene kadar Körfez'den çıkılmaması yönündeydi. Lakin Barbaros Hayreddin Paşa ise tam tersini düşünüyordu. Yine de kararsızdı. İki rekat namaz kıldıktan sonra şu duayı etti. Allah'ım, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine rüyamda bana bu gece düşman üzerine hücumun mu yoksa yerimde kalmamın mı daha iyi olacağını göster.
Zaferi açacak işaretleri lütfunla yine göster. Şu vakte kadar nice defa bizlere nusret eyledin ve aciz kullarını zafere nail kıldın. Bu defa da inayet ve hidayetinle bizleri muzaffer kıl ey Rabbim. Sabah namazı vaktinde arzu ettiği rüya kendisine gösterildi. Barbaros Hayreddin Paşa sabah namazı için uyandığında Allah'a şükretti. Rüya tabiri ilmiyle rüyadaki işaretleri çözdü. Bu rüyadan Kanuni Sultan Süleyman'ın Boğdan'ı fethettiğini, kendisinin de düşman üzerine hücuma geçmesi gerektiğini anladı. Haçlılar ise o gece İğnebahtı'ya hücum etme kararı aldı. Ertesi sabah Korfu adasından güneye doğru hareket ettiler. Bunun üzerine Barbaros Hayreddin Paşa gemilerini körfezden çıkarmaya başladı. Osmanlı donanmasının merkezinde Barbaros Hayreddin Paşa, sağ kanatta Salih Reis, sol kanatta Seydi Ali Reis ve arkada ihtiyat kuvveti olarak Turgut Reis bulunuyordu. Haçlı kuvvetlerinde ise en önde yelkenli büyük kalyonlar, onun arkasında hafif kadırgalar, daha arkada ise çektiriler bulunuyordu. Haçlı donanması Osmanlı donanmasından gemi bakımından üç kat, top sayısı bakımından yedi kat, asker sayısı itibariyle de sekiz kat fazlaydı. Bu sırada Haçlıların lehine rüzgar esmekteydi. Rüzgarla hızla yol alan ağır kalyonlar Osmanlı kadırgalarını ezip geçebilirdi. Barbaros Hayreddin Paşa askerlerine kağıtlara Şura suresinin otuz üçüncü ayeti ve Ahzab suresinin dokuzuncu ayeti yazılarak sağ ve sol taraftan denize atılmasını emretti. Kısa zaman sonra güneyden esen rüzgarın aniden kesilmesiyle düşman filosundaki yelkenli kalyonlar hareketsiz kala kaldılar. Kalyonların durmasıyla Andrea Doria kalyonlardan yoğun bir top ateşi başlattı. Ancak kalyon gemilerinin topları kısa menzilli idi ve bütün gülleler denize düştü. Bunun üzerine Barbaros Hayreddin Paşa kalyonlara doğru top ateşi başlattı. Osmanlı topları Haçlı toplarından daha uzun menzilli olduğu için bu atışlarda birçok kalyon gemi batırıldı. Andrea Doria bunun üzerine sağ ve sol kanattaki kadırgalarını harekete geçirerek Osmanlı donanmasını çevrelemek istedi ise de Osmanlı kanatlarından gelen yoğun top atışları nedeniyle bunu başaramadı.
Barbaros Hayreddin Paşa kalyon toplarının menziline girmeden Haçlı donanmasını müthiş bir top atışıyla bombardıman etti. Barbaros Hayreddin Paşa harbi kati bir neticeye ulaştırmak için Haçlıların kalyon hatlarına ve kadırgalarına cepheden saldırmak için harekete geçti. Osmanlı kadırgalarının hızlı manevra kabiliyeti olduğu için hızla kalyonların arasından geçerek Haçlı kadırgalarını vurmaya başladılar. Bu sırada Turgut Reis sağ ve sol kanattan ilerleyerek Haçlı gemilerini çevrelemeye ve müthiş bir top atışına tutmaya başladı. Bu durumu gören Andrea Doria artık hiçbir umudun kalmadığını anlayarak gemilerine geri çekilme emri verdi. Haçlılar karanlıktan istifade ederek gemilerdeki fenerleri söndürerek kaçtılar. Barbaros Hayreddin Paşa çıkan fırtına sebebiyle Haçlı gemilerini takip ettirmedi. beş saat süren Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlı ordusunun yüz yirmi sekiz gemisi batırılmıştır. Osmanlılardan ise kimi kaynaklara göre bir gemisi batırılmış, kimi kaynaklara göre de hiçbir gemisi batırılamamıştır. Osmanlı donanmasının Avrupalılara karşı kazandığı en büyük başarı olan Preveze Deniz Zaferi Osmanlı Devleti'ni Akdeniz'de tartışmasız en büyük deniz gücü durumuna getirdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Buna benzer daha fazla videonun gelmesi için videomu beğenmeyi, eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.